Oley, Minecraft'a girdim. Kimse yok mu ki burada? <laughs> Wow, bir tane var. Ne haber köylü? Sen burada tek misin? Başkaları da mı var? Hani onlar nerede? Wow! Bir kişi daha var. Başkaları var mı acaba burada? Ana yavru köylü. Yürü git bebe. Durun durun, şaka yaptım. Yanlış anladınız beni. Vurmayacaktım ben ona. Şimdi nanayı yedim.